Sevgili dinleyiciler, hepinize merhaba. Alanya Üniversitesi'nin hazırladığı Mikrofon Arkası Podcast kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Meryem. Bugün çok özel bir gün. beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. Bugün Türk kadınının siyasi haklarını kazanmasının tam doksan birinci yıl dönümü. Biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz dört yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı. Bu tarih yalnızca hukuki bir değişim değil, aynı zamanda toplumsal bir devrimdi. Biz de bu özel günde hem üniversitemizde yapılan kadın hakları çalışmalarını hem de genç kadınların sesini duyurmak için bir aradayız. Hazırsanız başlıyoruz. Yanımda Alanya Üniversitesi Kadın Hakları Topluluğu'nun değerli bir temsilcisi var. Ada bizlerle. Hoş geldin Ada.
Hoş buldum.
Seni burada görmek çok güzel.
Teşekkür ederim. Sizleri de aynı şekilde.
Hadi biraz başlayalım. Ada kimdir? Biraz kendinden bahset.
Tabii ben Ada, yirmi iki yaşındayım. İç mimarlık ve çevre tasarımı öğrencisiyim. Yaratıcı süreçleri, insan odaklı tasarımı ve sosyal konulara dokunan projeleri her zaman çok sevdim. Kendi hayatımda da hem tasarımın hem de toplumsal duyarlılığın birlikte var olabileceğine inanıyorum. Bu yüzden hem kendimi hem üretmeyi hem de toplumsal konularda bir şeyler yapmayı önemseyen biri olarak tanımlıyorum.
Peki Ada, biraz geriye saralım. Topluluklara katılma hikayen nasıl başladı? Yani o topluluk kurma fikri nasıl gelişti? Biraz istersen onlardan konuşalım.
Hı hı, tabii. Ee, şöyle, topluluklara katılma hikayem aslında e, merakla başladı. Kadın hakları konusunda bir şeyler yapmak istiyordum ama sadece dışarıdan takip etmek bana e, yetmiyordu. O dönem diğer üniversitelerde, özellikle İstanbul'daki, Ankara'daki kadın hakları topluluklarını görüyordum. E, onlarla da iletişime geçmiştim. E, hem çalışmalarını hem örgütlenme biçimlerini merak ediyordum. E, bu konuşmalar beni çok motive etti ve neden bizim üniversitemizde de olmasın diye düşündüm. Sonrasında buradaki arkadaşlarımla bir araya gelip kendi topluluğumuzu oluşturduk. Yani aslında hem dışarıdaki örneklerden ilham aldım hem de kendi üniversitemizde buna ihtiyaç olduğunu hissettiğim için yola çıktım. Bugün geldiğimiz noktaya bakınca da iyi ki başlamışım diyorum.
Ada, hatırlıyorsun, dönem başında bir topluluk tanıtım günleri oldu. Diğer yeni başlayan öğrencilerimiz için. Hem merkez kampüste oldu hem Hamdullah Emin Paşa kampüsünde oldu biliyorsun. Ben hatta etkinlikte fotoğraf çekmek için bahçeye gelmiştim. Sizin standı gördüm. Hatta koşarak yanınıza gelmişim, hatırlıyor musun?
Evet evet hatırlıyorum.
Hatta fotoğrafınızı çekmiştim, sizlere göndermiştim.
Aynen. Evet evet.
Yani o topluluk tanıtım günlerinden bir hayli zaman geçti. Yaklaşık olarak sanırım iki üç ay geçti.
Hı hı.
E, bu topluluk bu döneme kadar neler yaptı?
Şimdi kadın hakları topluluğu olarak hem farkındalık yaratmaya hem de dayanışmayı güçlendirmeye odaklanan çalışmalar yapıyoruz. Atölyeler, seminerler, sosyal medya bilgilendirme projeleri gibi pek çok alanda aktif olmaya çalışıyoruz. Bu dönem özellikle şiddete karşı farkındalık, genç kadınların haklarını bilmesi ve kadın öğrenciler arasında dayanışma ağı kurmak üzerine etkinlikler düzenledik. Ayrıca yerel kurumlarla, özellikle de Alanya Kadın Haklarını Koruma Derneği ile işbirliği içinde yürüttüğümüz bazı çalışmalar oldu. Önümüzdeki dönemde ise hem daha büyük çaplı etkinlikler hem de üniversite içinde görünürlüğü artıracak projeler planlıyoruz.
Bugün biliyorsun beş Aralık, yani düşünsene bundan tam doksan yıl önce bir devrim gerçekleştiriliyor.
beş Aralık benim için çok önemli çünkü kadınların siyasal hayata katılımını simgeleyen bir tarih.
Hı hı.
Bugün geriye baktığımda iyi ki o dönem o mücadele verilmiş dediğim en büyük şey temsil hakkımız. Bugün fikrimi özgürce söyleyebiliyorsam, eğitim alabiliyorsam, kendi yolumu çizebiliyorsam bunun arkasında çok büyük bir tarihsel emek var. Genç bir kadın olarak sahip olduğum birçok imkanın aslında mücadeleyle kazanıldığını bilmek bana gerçekten güç veriyor.
Biz podcast öncesinde seninle biraz konuşmuştuk sanırım. Bir bölüm daha okuduğunu söylemiştin. Siyasetti değil mi?
Evet, evet.
Belki bu kadın hakları topluluğunu kurmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu olabilir.
Evet, böyle diyebiliriz gerçekten.
Peki topluluğu kurdunuz, birçok etkinlikler de gerçekleştirdiniz. Bu topluluğunuzu kurmanın amacı bir farkındalık kazandırmak. Yani hem üniversitede hem toplumda, ekip içinde de çok güzel organize ediyorsunuz.
Hı hı.
Toplulukların, aslında toplulukların gerçekten en sevdiğim yanı da bu ekip ruhu.
Hı hı.
Ne kadar farklı karakterler olursa olsun o masada birleştiren bir şey oluyor hepinizi. Sen ekip arkadaşlarınla çalışırken en çok neyi seviyorsun?
E, hepimizin farklı karakterleri, farklı bakış açıları var ama e, masaya oturduğumuzda bizi birleştiren ortak bir amaç oluyor.
Hı hı. Evet.
E, birbirimize destek olmamız, her fikrin değerli olması ve birlikte üretme enerjisi beni gerçekten çok motive ediyor. Çoğu zaman e, gerçekten ekip bir aile gibi oluyor. Bunu çok net hissediyorum ve bu duyguyu gerçekten çok seviyorum.
Bir de gerçekten o ekip ruhunu kavradığınızda o ekipteki tüm arkadaşların ailen gibi oluyor, değil mi?
Evet, evet.
Peki can alıcı soruyu soruyorum. <laughs> Topluluğunuzda kaç üye var şu an? Yani bu topluluğa üye olan erkek sayısını da merak ediyorum.
E şöyle toplam tahmini seksen beşe yakın üye, üyemiz var.
Aa, çok iyi.
Evet, evet.
Çok iyi.
E, bunun bunun kaçı erkek üye?
Bunun kaçı erkek üye?
on beş yirmi civarında erkek üyemiz var.
O zaman tüm erkek öğrencilerimizi bu topluluğa daha fazla teşvik etmemiz gerekiyor.
<laughs> Evet.
Peki şu anda birçok etkinlikler düzenlediniz. Bir de bunun dışa dönük kısmı var.
Evet.
Yani bunu da yadsıyamayız. Alanya'daki kurumlarla iletişim kuruyor musunuz? Bir etkinlik yaptığınızda sponsor bulmak, işbirliği sağlamak konusunda zorlanıyor musunuz?
E, bu süreç aslında e, çok öğretici e, oluyor bizim için. E, öncelikle ihtiyaçlarımızı belirliyoruz. Sonra uygun kurumlara ulaşmak için bir plan çıkartıyoruz.
Hı hı.
Alanya'daki kurumlarla iletişim kurarken hem topluluğumuzu e, hem de yapmak istediğimiz projeyi net bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Örneğin yirmi yedi Kasım'daki etkinliğimizde hem yerel kurumlarla iletişim kurduk hem de konuklarımızı ağırladık. E, bu süreç bize organizasyon, iletişim ve işbirliği konusunda çok şey kattı. Özellikle Alanya Kadın Haklarını Koruma Derneği ile yaptığımız temaslar da bizim için çok önemli oldu.
Aslında yaptığınız bu tür çalışmalar size o kadar deneyim sağlıyor ki yani mezun olduktan sonra anlayacaksınız.
Evet. Evet.
Sponsor bulmak için aslında ziyaret ettiğiniz o kurumlar da farkında olmadan size network sağlıyor aslında.
Evet.
yirmi yedi Kasım'daki bu etkinliğe de çok güzel konuklarımızı ağırladık. Aslında üç tane sanıyorum avukat gelmişti, değil mi?
Evet. Evet.
Peki Ada, bu dönem yapmak istediğin ama daha doğrusu yapmak istediğiniz ama bunu gerçekten hayata geçirmeliyiz dediğiniz bir proje var mı? Ya da bir hayaliniz var mı?
Hmm, Aslında evet var. Ee, bu dönem özellikle genç kadınların kendi hikayelerini paylaşabileceği, e, deneyim aktarımının ön planda olduğu bir proje yapmak istiyorum. Ee, hem güçlendirici hem de ilham verici bir etkinlik olmasını planlıyorum. Ve tabii bunun yanında üniversite içinde daha görünür bir farkındalık kampanyası oluşturmak da hayalim. Gerçekten buna ihtiyaç var dediğim projeleri bu dönem mutlaka hayata geçirmek istiyorum.
Hatta şöyle bir tavsiye vermek istiyorum Ada. Yaptığınız bu etkinlikleri biliyorsun Sevinç Hanım sosyal medya sorumlumuz.
Evet.
Çok güzel içerikler üretiyor özellikle Instagram sayfamızda.
Hı hı.
Yapmak istediğiniz bu projelerin duyurulması, sosyal medya içerikleri alanında da sizlere çok ciddi katkılar sağlar.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka Sevinç Hanım'la da iletişime geçmenizi öneririm.
Tamam. <laughs> Tamamdır.
Şimdi yavaş yavaş artık podcast'imizin sonuna doğru geliyoruz. Bu arada topluluğunu tanıttığın için, bu alanda katkı sağladığın için de çok teşekkür ederim.
Ee, Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Şimdi sana son sorum, bir spontan bir sorum var. En sevdiğim şeylerden biri de öğrencileri sıkıştırmak.
<laughs>
Bu hayatta bir şeyi değiştirmek isteseydim bu ne olurdu?
Bu hayatta değiştirmek istediğim bir şey olsaydı e, ve ben değiştirebilseydim, her kadının korkmadan özgürce e, eşit şekilde yaşayabildiği bir Türkiye isterdim. Şiddetin haber olmadığı, adaletin gerçekten işlendiği, e, kadınların sadece yaşamak için savaşmak zorunda kalmadığı bir ülke.
Hı hı. Ve bunu gerçekleştirmek için de bu tarz farkındalıkların ne kadar gerçekten önemli olduğunu bu podcast'te de biraz konuşmuş olduk.
Evet. Evet.
Umarım bu farkındalıklara herkes dikkat eder. O yüzden emeğin için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi az önce sana bir soru sordum ya, son bir spontan sorum olacak diye. Halbuki bu küçük bir yalandı. Bu sefer gerçekten son sorumu soruyorum. Hazır mısın?